Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ayrı bir Minecraft değil de Brawl Stars çekiyorum. Ve <laughs> her zamanki gibi. Neyse arkadaşlar, tamam. Ciddiyeti almaya başladım artık. Adam atamadı, çok iyi. Öldüremez, öldüremez inşallah, öldüremez. Tamam, ben aldım arkadaşlar. Şimdi bizim Melodi gidiyor. Bu arada size söyleyeyim, ilk defa evet farklı video geliyor. Ve yani Brawl Stars'a da uzun süredir girmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir şut çektim ama nasıl tuttu be. Şöyle vurdum. Seker mi? Çok pardon. Tamam. Tamam, o yapacak kesin. Şimdi ultiyi gönderdim. Direkt adamlar da hızlı attılar ya. Lan top orada. Şöyle bir vuralım. Allah! Hayır! Tamam. Tamam, tamam. Hadi. Çok kötü çektim, çok kötü çektim. Bu hepimizi öldürmeye geliyor. Frank. Ve 2-0 oldu arkadaşlar. Kötü oldu ya. Oy. Allah hayır. Ve 3-0 oldum. Arkadaşlar maç bitti. Hemen ben sizi aksatmayayım, yeni maça geçeyim. Ve arkadaşlar yeni maçımız başladı. Ve adamlar saniyesinde gol attı ya. Arkadaşlar adamlar saniyesinde gol attı. Vallahi. Bizde Spike var, Max var. Ne yapacak bu? Ne yapacak? Yapamayacak bir şey. Ben... Aa, Max bizim Max ve gol. Bunu arkadaşlar biraz bot gibi, o yüzden hemen bitebilirse birkaç maç daha yapacağız.
Şimdi ama atamadı. Bana geldi. Ben vurdum. Hadi. Ve arkadaşlar golümü atıyorum. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Benim ismim Kormet. Adam. Ve atamadı. <laughs> Ve arkadaşlar benim özellikle boşa gitti. Arkadaşlar bu arada sorabilirsin niye sesi yok diye. Çünkü sesini ben kapattım. Şimdi bastım hiper şarjı hızlanmak için. Ve arkadaşlar bu maç çok hızlı bitti biliyorum. Ben sizi aksatmayayım, hemen yeni maça geçelim. Ve arkadaşlar diğer maçımız da başlamış bulunmakta. Şimdi <laughs> bizim arkadaş oynamıyor. Neden acaba? Hemen yapıştırdım diyeceğim. Oo, çok iyi aldı. Çok iyi aldı ve golü attı. Zaten bizim Mortis de oynamıyor. Bu arkadaşlar bu maç kesin kısa sürecek. Eminim. Taret. Taret bir de şey yapıyor ya. Obo, ben şu tareti kıracağım. Hı. Tamam, Mortis oynuyor. Ama çok geç oynamaya başladı. Ve aldım. Lan nasıl geriye düştü? Oo, nasıl vurdu arkadaşlar? Nasıl vurdu be? Allah arkadaşlar kusura bakmayın, internetim biraz kötü. Tamam, aldım onu. Bu karakter case mi ya? Çünkü Brawl Stars çok çok zamandır girmiyor. Hadi aa. Chase'e benziyor. Taretini koydu. Oo, bu ne? Bu neymiş? Bu karakter ne acaba? Case herhalde. Çünkü hiç de bilmiyorum arkadaşlar. Bu maç 1-0 hala. Ve arada hadi arkadaşlar ve gol. İşte bu. Arkadaşlar çok iyi bir goldü be. Yapıştırdım. O pas güzeldi ve adamlar attı arkadaşlar.
Ve büyük ihtimal arkadaşlar bu maçı kaybedecek miyiz? Evet kaybettik <laughs> arkadaşlar. Neyse ben gene size aksatmayacağım. Hemen yeni maça geçin. Ve arkadaşlar maçımız başlamış bulunmakta yine. Bu arkadaşlar son maçımız. Ve hadi. Al. Nereden atabilirim? Şöyle. Allah hayır. Koşmak zorundayız. Şu Mortis de güzel. Bu arada arkadaşlar bir sonraki bölümde hangi karakterle oynamamızı istiyorsunuz? Söyle, hangi karakter oynamamı istiyorsanız açıklamaya bırakabilirsiniz. Ona göre istediğiniz karakteri bir şey boyunca oynayacağım. Şimdi öldüm. Oo. Aldım direkt. Ben özelliğimi bastım sandım, basmamışım, güzel oldu. Allah, vuramadım. Şimdi adamlar hata geliyor. Tamam, aldık onu. Şöyle alalım. Of, o taktik diyecektim de. Aa, girmedi. <laughs> Gol. <laughs> Şimdi gönderdim. Girer mi ya? Yok yok, aldık. Aldım onu. Önü bomboş atarsın. Çok iyi. Bu tamam, bir gol daha atmamız lazım. Bu son maç arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Bundan sonra video bitecek. Ve go ve maç bitiyor. Aynı şekilde video bitiyor. Görüşmek üzere. Bay bay.